Aşağıdaki cümlelerin yanındaki boşlukları uygun sözcüklerle doldurunuz. Kasidenin betimleme yapılan ve asıl konuyla ilgisi olmayan bölüme biz ne diyoruz arkadaşlar? Nesip, teşbip değil mi? Evet. Kasidede şairin mahlasının geçtiği beytin adına taç beyit deriz. Divan şairlerinin şiirlerini topladıkları kitaba denir, divan denir arkadaşlar, adı üstünde. Uzun manzum hikayelerin yazılmasında kullanılan nazım biçimine mesnevi diyoruz. Tek dörtlükten oluşan ve yirmi dört özel kalıbı olan nazım biçimine rubai diyoruz. Cevaplarımız bu şekilde olur. Fuzuli'nin güzel bir beyti. Bu dizelerdeki söz sanatlarını bulup nasıl yapıldıklarını açıklayınız. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahumdan, muradım şemi yanmaz mı diyor arkadaşlar. Şimdi e, burada tabii ki sevgilinin cefa çektirmekten usanıp usanmayacağını ve dileklerinin mumun yanıp yanmayacağını bildiği halde bilmezlikten geldiği için tecahülü arif. Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Yani sevgilinin cefa çektirmesinden usanıp usanmadığını bildiği halde bilmezden geliyor. Dolayısıyla bilmezden gelme sanatı nedir? Tecahülü ariftir arkadaşlar. Tabii ki bunu yaparken soru sorarak yapmış. Soru sorma sanatı da nedir bizim için? İstifham sanatıdır. İstifham. Evet. Bilmezden gelme ve soru sorma. Tamam. Ee, şimdi devam ediyoruz. Ayrıca ahından gökyüzünün yanmasında ise mübalağa sanatı vardır arkadaşlar, değil mi? Mura, e, felekler yandı ahımdan diyor. Orada bir mübalağa, abartma sanatı var. Evet. E, yine gökyüzünün kızıllığını ahına e, bağladığı için de hüsnü talil sanatı vardır. Hüsnü talil. Yani gökyüz hüsnü talil. Gökyüzünün kızıllığını neye bağlamış arkadaşlar? E, kendi ahına bağlamış. Dolayısıyla güzel sebebe dayandırma da vardır diyebiliriz.
Bu dizelerin alındığı nazım biçimi nedir? Bu dizeler kime ait olabilir? Yine bu dizeler alındığı e, biçimin hangi dörtlüğüdür? Açıklayınız diyor. Bakalım. Sen açıl gül gibi zar ile hezar olsun Nedim. Bend bend olsun ha müzülfün şikar olsun Nedim. Sen salıncana yolunda haksar olsun Nedim. Iyttir çık naz ile seyrana kurban olduğum. Nedim deyince aklımıza ne gelecek sevgili arkadaşlar? Şarkı gelecek. Dolayısıyla bu neye aittir? Şarkı nazım biçimine ait olduğunu söyleyebiliriz. Dörtlükteki mahlastan anlaşılacağı üzere bu dörtlük kime aittir? Tabii ki Nedim'e aittir arkadaşlar. Nedim'e aittir. Zaten bunu söyleyebiliriz. Mahlas son dörtlükte bulunur. Yani bu dörtlük alındığı şarkının son dörtlüğüdür. Ee, son dörtlüğüdür. Son dörtlüktür. Neden? Çünkü çünkü mahlas sonda bulunur. Çünkü mahlas sonda bulunur diyoruz. Evet arkadaşlar, cevabımız bu şekilde olur. Bu dörtlüğün temasını, uyaklarını, uyak düzenini, redifini ve ölçüsünü yazınız. Bakalım şimdi arkadaşlar. Kapladup gül pembe şali ferveyi semuruna, ol siyah zülfü döküp ol sineyi billuruna. Itrı şahiler sürüp ol gerdanı kafuruna, ıytır çık naz ile seyrana kurban olduğum. Sen açıl gül gibi zar ile hezar olsun Nedim, bent bent olsun ham zülfün şikar olsun Nedim. Sen salın cana yolunda haksar olsun Nedim, ıytır çık naz ile seyrana kurban olduğum. Iyt bayram arkadaşlar. Gerdanı kafur boynundan bahsediyor arkadaşlar. Seyrana yani endamına kurban olduğum şeklinde. Şimdi bu bir Nedim diyor zaten. O yüzden bu nedir gördüğünüz gibi bu bir Nedim derken Nedim'in adı geçtiği için bu bir şarkı türünde bir e, eser olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki teması aşk, aşk teması arkadaşlar. Uyaklarına baktığımızda arkadaşlar billur, kafur, semur, şikar olsun, haksar. Hmm. Şimdi buraya baktığımızda U ve R sesi var. Bir de haksar derken A ve R var. Yani arkadaşlar e, şapkalı U ve şapkalı A e, nedir tabii ki? Gördüğünüz üzere bizim için ekstra bir ses veriyor. Yani U ve R iki ses, şapka üç ses gibi düşünebilirsiniz. E, o yüzden zengin uyaktır her ikisi de diyoruz. Tamam. A, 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 B düz uyak.
Gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Una ve olsun Nedim. Şöyle. Una, olsun Nedim. Bağlaç, daha doğrusu redif arkadaşlar, pardon, redif her zaman ek olmaz. Sözcük halinde de redif olabilir. O yüzden olsun Nedim, olsun Nedim, olsun Nedimler ve ilk dörtlükteki unalar bizim için rediftir. Ölçüsüne baktığımızda bu bir şarkı olduğu için aruz ölçüsüyle yazıldığını söyleyebiliriz. Cevabımız bu şekilde olur. Bu dizelerdeki söz sanatlarını bulup nasıl yapıldıklarını açıklayınız. Meni candan usandırdı, meni yani beni, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahumdan, muradım şemi yanmaz mı? Fuzuli'ye ait arkadaşlar bir nedir? Bir gazeldir. Evet. Ee, sevgilinin cefa çektirmekten usanıp usanmayacağını ve dileklerinin mumunun yanıp yan, dilek mumlarının yanıp yanmayacağını bildiği halde bilmezden geldiği için tecahülü arif sanatı. Evet. Niye tecahülü arif sanatı arkadaşlar? Sevgilinin cefa çektirmekten usanıp usanmadığını ve dileklerinin e, mumunun yanıp yanmayacağını bildiği halde bilmezden geldiği için. Çünkü tecahülü arif bilmezden gelme sanatıdır tabii ki. Bir de bu sanatı yaparken istifham sanatından da yararlanmıştır. Çünkü usanmaz mı yanmaz mı? İstifham nedir istifham? Soru soruyor değil mi? Soru sorma. Bu neydi? Bilmezden gelme. Evet. Ayrıca ahından gökyüzünün yanmasından ise mübalağa sanatı vardır. Mübalağa nedir arkadaşlar? Abartma. Yine gökyüzünün kızıllığını e, ahına bağlamış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunun için de bir şeyin sebebini başka bir şeye dayandırmaya hüsnü talil diyoruz. Hüsnü talil sanatı da vardır diyoruz. Bu parçanın alındığı türün adı nedir? Bu türün dört özelliğini yazınız. Bilirsiniz insanoğlu dünyaya geldiği andan itibaren daha çelimsiz bir yavru iken nefes almaya başlar başlamaz istemeye de başlar. Yemek ister, içmek ister, biraz daha büyüyünce etrafında neyi görürse ister, verilmezse yaygarayı koparır. Bu yaygaraya dayanamayan ana babalar da çocuklarını susturmak için ona ne isterse vermek yolunu tutarlar. Fakat hiç de iyi etmezler. Çünkü günün birinde onun istediğini veremeyecek duruma düşeceklerdir.
Bilmem bilir misiniz, pek meşhur hikayedir. Kralın biri sevgili oğlunu daha küçük yaştan itibaren hiçbir isteğinden mahrum etmemeye karar vermiş. Ona bir mürebbiye tutarak benim çocuğum ne isterse vermek senin vazifendir demiş. Bir müddet işler yolunda gitmiş fakat günün birinde bakmış ki çocuğu sarayın bahçesinde ver diye feryadı basıyor. Mürebbiye de oturduğu yerde veremem diye ayak diretiyor. Fena halde kızmış, hemen onların yanına giderek terbiyeciye çıkışmaya başlamış. Sen benim emrimi nasıl olur da dinlemezsin? Ben sana bu çocuk ne isterse vereceksin demedim mi deyince mürebbiye öyle bir şey istiyor ki siz de veremezsiniz demiş. Ne istiyor söyle bakalım. Güneş havuza düşmüş, onu istiyor. Yani imkansızı istemeye başlıyorlar bir süre sonra dedi. Bunu tabii ki karşısında biri varmış gibi sohbet edercesine söyledi arkadaşlar. O yüzden e, bu parçanın alındığı türün adı sohbettir. Bunu söyleyebiliriz öncelikle. Tamam. E, şimdi konu genellikle güncel olaylardır. Güncel olaylar seçilir dedik. Dört tane özelliğini yazınız diyor. Bir, birkaç tane yazalım arkadaşlar. Ele alınan konular hakkında yazar kendi kişisel düşüncelerini ifade eder. Kişisel düşünceler dile getirilir. Yazar konuyu okurla konuşuyormuş havası içinde ele aldığından içten bir üslup söz konusudur. Söz konusudur diyebiliriz arkadaşlar. Ee, kanıtlanma yoluna gidilmez. Yani şöyle diyelim, düşünceler yoluna gidilmez diyoruz arkadaşlar. Gazetelerde ve dergilerde yayımlanır genellikle. Soru cevaplar vardır. Soru cevap şeklinde olur. Bu şekilde zaten bizden dört tane istemişti. Bunu bu şekilde çoğaltabiliriz. Bu parçadaki yazımı yanlış sözcükleri bulup bunların doğrularını yazınız. Bakalım, tam bu sırada bir de baktım ki muhtar uyukluyor. Bir de ifadesindeki D bağlaçtır arkadaşlar. Önce yanlışını yazalım. Metinde şöyle yanlış yazılmış. Doğrusu nedir? D bağlaç olduğu için bağlaç olan D de ayrı yazılır. Devam edelim. Ee, devam. Bekir Çavuş ifadesi ilgimi çekti.
Arkadaşlar, çavuş ifadesi ünvandır ve ünvanlar büyük harfle yazılır diyoruz. Evet, doğrusunu yazdık. iki oldu arkadaşlar. Ee, devam edelim. Tamam, tamam, tamam. İstanbul'dan çıktı, Anadolu'ya geçti. Erzurum'da, Sivas'ta milleti başına topladı. Hükümet bu şekilde yazılmaz değil mi? Onlar şöyle yazmış. Tabii ki yanlış yazmışlar. Böyle değil arkadaşlar. Nasıl yazılacak peki? H, Q, şöyle şapkalı U var. Hükümet şeklinde. Biz kendi kendimizi koruyacağız, düşmana karşı koruyacağız. Şimdi onun adamları Yunanlarla ve Fransızlarla her tarafta dövüşüyor. Hepsi öyle kahraman kişiler ki. Kişiler ki ifadesi yanlış yazılmış. Kişiler ki'deki ki bağlaçtır. Ve bağlaç olan ki arkadaşlar nasıl yazılacaktır? Ayrı yazılacaktır. Dövüşüyor ifadesi yanlış yazılmış. Dövüşüyor değil, dövüşüyor şeklinde olacaktır diyoruz. Bu parçada ayraçlarla boş bırakılan yerlere hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Bakalım. Yalnız Bekir Çavuş biraz dikkat eder gibi göründü. Tamam. İki nokta devamında çünkü konuşma çizgisi var. Şöyle. Efendi tekrar savaş olacak mı? Dedi. Tamam. Devam ediyoruz. Ee, Mustafa Kemal isminde bir büyük adam, virgül var burada. Bir büyük kumandan İstanbul'dan çıktı, Anadolu'ya geçti. Şimdi arkadaşlar virgüller tabii ki böyle e, neyi ayırdı? Eş görevli sözcüklerin arasına geldi. İstanbul'dan çıktı ifadesi bir cümle, Anadolu'ya geçtiği ifadesi bir cümle. Artık e, virgül ihtiyacımı karşılayamayacaktır. Dolayısıyla buraya noktalı virgül gelecektir. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılır. Erzurum'da, Sivas'ta milleti başına topladı. Erzurum'da, Sivas'ta eş görevli sözcük olduğu için arasına virgül gelir. Tamam. Fransızlar da her tarafta dövüşüyor. Hepsi öyle kahraman kişiler ki. Yüklemim yok. O yüzden sona da üç nokta getirilmesi gerekiyor diyoruz. Bu parçada iki zamir, iki edat ve iki bağlaç bulunuz diyor. Bakalım. Zamir yazdık. Edat yazdık.
Ve e, bağlaç yazdık. Şimdi bir de baktım ki buradaki D daha bağlaçtır, ayrı olacak. Başka bir soruda zaten yazım yanlışı olarak verilmişti biliyorsunuz ki. Buradaki D bağlaç ki arkadaşlar bağlaç. E, çakı ile bir söğüt dalını yontuyor derken buradaki ile edat. Ta uzakta yamaçta otlayan davarlarını gözetliyor. Yalnız Bekir Çavuş biraz dikkat eder gibi göründü. Gibi arkadaşlar. Edat. Ee, tamam. Efendi tekrar savaş olacak mı? Mı arkadaşlar? Edat. Olmaktadır dedim. İşitmediniz mi? Mi? Edat yine. Ee, devam edelim. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Biz ifadesi zamir. Kendi ifadesi zamir. Kendimiz ifadesi zamir. Düşmana karşı derken a karşı ifadesi edat. Ya da e karşı, a karşı fark etmez. Onun adamları derken onun ifadesi zamir. Hepsi ifadesi zamir. Evet. Cevaplarımız genel olarak arkadaşlar e, bu şekilde olur. Bakalım atladığımız başka bir şey var mı? Yine arkadaşlar V ifadesi ne olacaktır? Bağlaç olacaktır. E, şuradaki V yani cevaplarımız bu şekilde olur. Aşağıdaki birinci bölümdeki cümlelerin numaralarını ikinci bölümdeki ilgili kavramların yanına yazınız. Bu binanın yapımı iki hafta sonra mutlaka biter. Şimdi arkadaşlar iki hafta sonra mutlaka biter diyorsa mutlaka kesinlik anlamını kattığı için buna kesinlik cümlesi diyoruz. Adlar varlıkları tanımaya, diğerlerinden ayırmaya yarayan sözcüklerdir. Adlar nedir? Varlıkları tanımaya, diğerlerinden ayırmaya yarayan sözcüklerdir. Bu bir tanım cümlesi nedir sorusuna yanıt verdiği için. Bu romanı bitirmek için gecesini gündüzüne kattı. Arkadaşlar buradaki için yerine amacıyla ifadesini getirelim. Bu romanı bitirmek amacıyla gecesini gündüzüne kattı. Bu bir amaç cümlesidir. Üçü de yazdık. Dikili İzmir'e bağlıdır ve denizin kenarındadır. Bu nesnel bir cümle. Bana bunu kanıtlayabilir. Koşullar uygun olursa sanırım ben de geleceğim. Sanırım ifadesinden dolayı bunun bir e, olasılık cümlesi olduğunu, S S A'dan dolayı da bir şart cümlesi olduğunu söyleyebiliriz. Buraya da beş gelir. Cevaplarımız bu şekilde olur.